Aziz kardeşler, Allah'ın bizi imtihan etmek için bu fani dünyaya gönderdiğini hepimiz biliyoruz. Kimse bir piknik yapmak için geldik, şöyle bir görelim buraları, ziyarete geldik diye turistik bir amaçla dünyada bulunduğunu iddia etmiyor. Yalnız şu ayrıntıda sıkıntımız var. Allah bizi imtihan etmek için dünyaya gönderdi biliyoruz. Fakat bu imtihanı Ebu Cehil kırbaçla döverken, çocuğun küçükken öldüğünde, sen hastanede çok ağır acılarla kıvranırken, olan paranı kaybedince, trafik kazası geçirince zannediyoruz. Bu yanlış. Neden? O zaman Allah'ın sadece dertli kulları imtihan olacak demektir. Allah ise her yarattığı kulunu imtihan etmek istiyor. Ne kadın ne erkek, ne sakat ne sağlam, ne beyaz ne kara ayrımı Allah için yok ki. Hepimiz